Başkanım biz vergi ödemekten zaten personelin maaşını ödeyemiyorum. Asgari ücret bana dokunmaz. Ama ben vergi ödemekten, S S K ödemekten, elektrik parası ödemekten ve diğer ihtiyaçları ödemekten, valla şöyle söyleyeyim başkanım, bana beş bin, altı bin lira elektrik parası geliyor.
Ne kadar geliyor? Ne kadar geliyor?
Ve ben sadece elektrik parasına çalışıyorum. Kiraya çalışıyorum. Kira artışları yani ucu bucağı yok. Ben kiramı mı ödeyeyim? Elektrik paramı mı ödeyeyim? Ve ben personelimin maaşını mı ödeyeyim? Ve ben evime ekmek mi götüreyim?
Kaç kişi çalışıyor burada?
Soruyorum. Altı kişi çalışıyor başkanım. Peki ben hangi birini, personelimin maaşını ödemesem bana satış yapar mı? Yapmaz. Peki elektriğimi ödemesem elektriğimi kesiyorlar. Bugün işte arkadaşlar bir elektrik ihbarnamesi gönderir misiniz bana? Bugün gelen, bugün gelen bir ay gecikti diye bana kesme ihbarnamesi geliyor. Peki ben ne yapabilirim başkanım, söyler misiniz? Ben nasıl yetiştireceğim? Yeter, bıktık bu hükümetten. Bıktık, yıldık. Yeter. Buyurun başkanım, bugün gelen kesme ihbarnamesi. Peki bir ay gecikmede nasıl bir ihbarname geliyor? Başkanım söyler misiniz? Oturup konuşmayı biliyor. Bir problem yok. En, en ufak bir ekonomik sorunu yok deniyor. Başkanım nasıl yok? Bu uzayda mı yaşıyor? E Y T, vergi.
Beş gün içinde, beş iş günü içinde kesilecek diyor.
Evet ve altı milyar. Benim dükkanımda günlük altı milyar oluyor mu? Soruyorum size başkanım.
Kaç tane müşteri geldi bugün?
Bir tane bile gelmedi başkanım.
Siftah yapmadın mı?
Şu ana kadar siftahım yok başkanım.